Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars hileli sürümünü yükleyeceğiz. Elmas hileli, hileli, sınırsız, her şey sınırsız. Nulls Brawl Stars A P K son sürüm. Buna gireceksiniz. Oyun indir nokta kulüpte şu en üsttekine tıklayacaksınız. Bu arada hileler sınırsız, çok güzel. Buraya geldikten sonra ortadaki online oyunlara açık, ortadakine tıklayacaksınız. Buradan oyunu indirebilirsiniz. En aşağıda indir yazıyor, ona tıklayacaksınız. Brawl dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz? Ben önceden indirdiğim için şimdi tekrar indireceğim. İndire basıyoruz. Şu an iniyor arkadaşlar. İnmesi biraz uzun olduğu için buraları durduruyorum. Evet, yüklendi arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Uygulama hazırlanıyor. Null Brawl isimli yükleye tıklıyoruz. Burası biraz çok uzun yükleniyor. Bu taraftan sonrası çok uzun. Evet arkadaşlar, yüklendi. Aç'a tıklıyoruz. Siz beklemeyin diye uzun yerlerini kesiyorum. Nulls T M. Burası bir, bir dakika bekleyeceğiz. Buraya giriş biraz yavaş. Evet, girdi. Biraz sesini açalım. Aynı Brawl Stars ama tüm her şey açık. İçeri indiriliyor. Burada yeni gelecek olan kostüm Pam'in kostümü. Pam tatilde, o da var. Onu da başka bir videoda atacağım. Günlük videolar gelebilir. Tamama tıklıyoruz. İsim isteyecek. Ben buraya kendi ismimi yazayım. Sonuna da X koyayım. Savaşçıyı yükseltelim. Bakın arkadaşlar, Shelly, Bandita Shelly, en önemlisi de Yıldız Shelly. Bundan çoğu kimsede yok. Cadı Shelly, P S G Shelly, hepsi var. Buradan Yıldız Shelly. Şimdi sınırsız elmas, sınırsız altınımız var arkadaşlar. Burada şimdi savaşçıların hepsi kapalı. Buradan açmak için dükkana geliyoruz. Unlock all Brawlers. Bu, e, savaşçıların hepsini aç bir elmasa. Buna basıyoruz. Basıyoruz. Hepsi açıldı yazıyor. Tekrar deneye basıyoruz. Şu an tüm karakterlerin hepsi açıldı arkadaşlar. Bir girelim.
Bakın arkadaşlar, şu an tüm karakterlerin hepsi açıldı. Bir seviye. Leon, Crow, Sandy, Gale, Spike, Sprout hepsi açık. Gördüğünüz gibi. Bunları son seviye yapmak için de yine aynı dükkana giriyoruz. Bu sefer de Upgrade All Brawlers. Yani buna buna da tıklıyoruz. Bir elmas diyor. Bastık. Şu an hepsi son seviye oldu. Tekrar dene. Şu an karakterlerin hepsi son seviye arkadaşlar. İstediğiniz her şey açık şu an. İstediğiniz kadar mega kutu, her şey yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Shelly, Nita hepsi son seviye. Kostümler de tüm hepsi var. Bakın mesela oyuna en son gelen skinlerden bir tanesini size göstereyim. Mortis'inki mesela. Bakın Serseri Mortis. Bu arada bu aşırı hızlı da oyuna yeni gelecek herhalde. Aşırı hızlı Mortis'in yeni yıldız gücü. Mortis ileri atıldığı anlarda sıfır nokta sekiz saniyeliğine yüzde otuz daha hasar alır. Yeni yıldız gücü gelecek herhalde. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm her şey var. Gördüğünüz. Ama hepsi sıfır kupa. Leon, Köpek balığı Leon, Kurt Adam, Sally. Tüm her şey. Şöyle Kurt Adam Leon alalım. Bir maç da atalım isterseniz. Teklide. Maça girmesi yirmi saniye sürüyor. Burayı bir keseyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Kurt Adam Leon. Burada oyuncuların hepsi online gerçek oyuncular arkadaşlar. Aa, kutuyu bana bıraktı. Teşekkürler. Brawl T V'ye de çıkıyorsunuz. Şu an dört yüz doksan beş yüz kişi izliyor. Seni bir alalım. Bunu da aldık. Şuradan şöyle Tara'yı da aldık. Çok eğlenceli arkadaşlar ya oynaması. Şöyle Spike'ı da alalım. Hop yanındayım. Aa, mister P de A F K kalmış. Ne çabuk bin iki yüz kişi şu an Brawl T V'de izlendik. Vay, yüz altmış kupa arkadaşlar. Bir maça yüz altmış kupa. Ben burada karakterleri bin kupada yaparım. Videolar gelir. Şu an on bir rütbeye kadar geldik.
yüz altmış kupa. Bir birincilik yüz altmış kupa. Sonuncu olsak bir yirmi kupa verir herhalde. Evet. Az kaldı. Evet, şu an oldu. Vay be. Çok iyi arkadaşlar. Buradan Brawl Pass'ı da açabiliyorsunuz. Ama zaten şey var. Burada kalan kutular var. Dükkana gelip buradan istediğiniz kadar mega kutu açabilirsiniz ama altın verir. Çünkü karakterlerin hepsi var. Yani gördüğünüz gibi çok iyi. Burada sekiz bit virüs de var. En sevdiğim kostümlerden biri. Rico'nun yeni gelen kostümü Muhafız Rico. Bununla da bir el atalım. Çok iyi ya. Her şey sınırsız. Burada ayrı yeten oyuncular da var. Online oyuncuların kulübü. Ben bunu tüm karakterleri bin kupa videosu gelir arkadaşlar. Buradan da bir el atalım. yirmi saniyenin sonunda girebildi. Bir bu sorunu var arkadaşlar. yirmi saniye. Bir maç bulma yirmi saniye. Karşımızda Leon. Böyle kasabiliyor arkadaşlar arada bir. Ama oyunun ortasına filan şey normale geri dönüyor. Sen aldım. Haha. Şu an Brawl T V'de yedi yüz kişi. Bayağı iyi. Şöyle abi bu kostüm de muhteşem ya. Şöyle şu kutuları da alalım. Bunu da aldık mı? Şimdi savaşçılara. O altın crow. Şuna bir ultim basalım. Neyse. Yedilik Spike. Ya internet bayağı bir böyle internet böyle oyunda yeni gün sürüm olduğu için böyle yapıyor. Şöyle bir yavaşlayalım. Şunu almak istiyorum. O canı çok az kaldı.
O beni alamaz. Spike sen çok oynadın ya. Seni alalım. Şöyle. O Jackie var şurada. Şöyle Jackie sen de mi ölmeyeceksin kardeş? Ya gel öldür de öldür de kurtulalım ya. Aa aldım bu arada. Sona Crow kaldı. Crow da orada pusuyor. Crow sen de öldün kardeşim. Birincilik ve iki bin yedi yüz kırk yedi Brawl T V'ye çıktık. Vay yüz altmış kupa. Bayağı iyi. Bu kostüm de çok güzel ya. Değer kostüm. Evet. Videonun sonlarına doğru geliyoruz arkadaşlar. Bir bitmedi bu da. Şükür bitti.